Herkese merhaba. Yeni bir haftaya başlarken piyasaların nabzını birlikte tutmaya devam ediyoruz. Bugün sizlerle S and P beş yüz ve Nasdaq'ın neden rekor seviyelere yaklaştığını, faiz indirimi beklentilerini ve yaklaşan bilanço sezonunun piyasa etkilerini konuşacağız. Öncelikle geçen haftayı değerlendirelim. Nasdaq haftayı yüzde bir nokta altılık bir yükselişle kapatırken S and P beş yüz ise yüzde sıfır nokta yedi arttı. Dow Jones ise neredeyse yatay seyretti. Özellikle teknoloji hisseleri önderliğinde gelen bu yükselişler yatırımcıların risk iştahının hala yüksek olduğunu gösteriyor. Bu hafta ise gözler bilançolarda olacak. yüz on iki tane S and P beş yüz şirketi bilanço açıklayacak. Özellikle Alphabet, Tesla, Chipotle gibi büyük oyuncuların sonuçları piyasada belirleyici olacak. Ancak her şey toz pembe değil. Faiz indirimleri konusunda belirsizlik devam ediyor. Fed Guvernörü Christopher Waller geçtiğimiz hafta New York'ta yaptığı konuşmada Temmuz ayında bir faiz indirimi yapılması gerektiğini açıkça dile getirdi. Kendisine göre mevcut politika faizi olması gereken seviyenin bir puan üzerinde. Enflasyon hedefe yakın ve yukarı yönlü riskler sınırlı. Bu durumda iş gücü piyasası daha da bozulmadan harekete geçmek mantıklı olabilir. Ancak piyasaların bu yoruma güveni tam değil. C M E FedWatch Tools'a göre Temmuz toplantısında faiz indirimi ihtimali yüzde beşe gerilemiş durumda. Geçen ay bu oran yüzde on üçtü. Peki bilanço cephesinde ne oluyor? Bankalarla başlayan ikinci çeyrek bilanço dönemi Netflix'in tahminleri aşan güçlü sonuçlarıyla devam etti. Netflix yıl sonu gelir beklentisini yükseltmesine rağmen hisse senedi yüzde beşe yakın değer kaybetti. Bu aslında bize şunu söylüyor. Beklentiler çok yüksek. Hisseler zaten ciddi primli. Dolayısıyla iyi bir bilanço bile artık yeterli olmayabilir. Ben de bunu önemli bir risk olarak görüyorum. Piyasada değerlemeler zaten oldukça şişmiş durumda. S and P beş yüz son on iki aylık kazançlara göre yirmi dört nokta yedi çarpanla işlem görüyor. Bu da yatırımcıların şu anki fiyatlamaları sürdürebilmesi için sadece iyi değil, çok iyi bilançolar beklediği anlamına geliyor. Özellikle muhteşem yedili dediğimiz büyük teknoloji şirketleri bu çeyrekte de tüm kazanç büyümesini sırtlamış durumda. Bu yedi devin yıl bazında yüzde on dört nokta bir büyüme göstermesi bekleniyor. Diğer dört yüz doksan üç tane S and P beş yüz şirketi için bu oran yalnızca yüzde üç nokta dört. Yani piyasalardaki olumlu hava büyük ölçüde Big Tech'e bağlı. Ama burada kritik bir konu var. Büyümenin yayılması lazım. Citi analistlerine göre artık diğer sektörlerin de sahneye çıkması gerekiyor. Sadece teknoloji hisseleriyle yukarı gitmek sürdürülebilir değil. Şirketlerin bilançolarında göreceğimiz yönlendirmeler bu açıdan çok önemli olacak. Sonuç olarak piyasalar zirveye yakın ama beklentiler çok yüksek. Faiz indirimi konusunda karışık sinyaller var. Yatırımcılar temkinli bir iyimserlik içinde. Önümüzdeki haftalarda hem Fed'in kararları hem de gelen bilançolar bu hikayenin yönünü belirleyecek. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.